Hadis inkarcıları biz Kur'an'a uyarız, Kur'an bize yeter diyorlar. Biz de onlara diyoruz ki hadis-i şerifleri kabul etmeden Kur'an'a nasıl uyacaksınız? Mesela Kur'an agimus sala, namaz kılın der. Peki Kur'an'da namazın nasıl kılınacağı var mı? Namazın farzlarını, namazı bozan şeyleri, namazda okunacak duaları ve tesbihleri ve namazla ilgili diğer şeyleri bize Kur'an'da gösterebilir misiniz? Hayır, gösteremezsiniz. Çünkü bu meseleler Kur'an'da geçmemektedir. O halde sizler hadisleri kaynak kabul etmezseniz Kur'an'ın namaz kılın emrine nasıl itaat edeceksiniz? Yine Kur'an atuz zeka, zekat verin der. Peki hangi maldan ve ne oranda zekat vereceğimizi Kur'an'da gösterebilir misiniz? Mesela balın zekatı nedir? Hububatın zekatı nedir? Develerin zekatı kaçta kaçtır? Bunları ve zekatın diğer meselelerini bize Kur'an'da gösterebilir misiniz? Hayır, gösteremezsiniz. Çünkü zekatla ilgili bu meseleler Kur'an'da geçmemektedir. O halde sizler hadisleri kaynak kabul etmezseniz Kur'an'ın zekat verin emrine nasıl itaat edeceksiniz? Yine Kur'an etimmul hac, haccı tamamlayın der. Peki haccı nasıl yapacağız? Mesela Kabe'nin etrafında kaç defa döneceğiz? Sefa ile Merve arasında kaç defa gidip geleceğiz? Haccın farzı ne? Vacibi ne? Bunları Kur'an'da gösterebilir misiniz? Hayır, gösteremezsiniz. Çünkü bu meseleler Kur'an'da geçmemektedir. O halde sizler hadisleri kaynak kabul etmezseniz Kur'an'ın haccı tamamlayın emrine nasıl itaat edeceksiniz? Bu üç misal gibi üç yüz misal verebilirim ki eğer hadisleri ve sünnet-i seniyyeyi kabul etmezsek Kur'an'la amel edemeyiz, Kur'an'ın emirlerini eda edemeyiz, Kur'an'a tabi olamayız ve Kur'an'ı yaşayamayız. Şimdi ey hadis inkarcıları, hal böyle iken sizler nasıl olur da Kur'an'a uyduğunuzu iddia ediyorsunuz? Hadisleri kabul etmeden Kur'an'ın hangi emrini yaşayabilirsiniz ve hangi hükmüyle amel edebilirsiniz? Eğer aklınız varsa ve kalbiniz ölmediyse gelin bu inkardan vazgeçin ve bu büyük hüsrandan kurtulun. Allah gönlünüzü hakka açsın. Amin.